İşleri Başkanlığı tarafından yapıldığı açıklama iki bin yirmi yılında kesin kayıt yaptıran hacı adaylarının iki bin yirmi yılı için vazgeçme veya erteleme tercihinde bulunabileceği açıklandı. Bununla ilgili bazı şartlar da belirtildi. Hatırlamak gerekirse Suudi Arabistan yönetimi koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl hac ibadetinin iptal edildiğini duyurmuştu. Yabancı hacı adaylarının kutsal topraklara gelemeyeceğini, sadece Suudi vatandaşların, Suudi hacı adaylarının hac ibadetini yerine getireceğini bu yıl için açıklamıştı. Ve bununla ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye'de hac kurasını kazanan hacı adaylarıyla ilgili tüm haklarının korunacağını belirtmişti. Şimdi de erteleme ve vazgeçme hakkı tanındı. iki bin yirmi yılında kesin kayıt yaptıranlar eğer iki bin yirmi bir yılında hac ibadetini iptal ederlerse ücretlerinin, ödedikleri ücretlerin tamamı iade edilecek. Eğer erteleme seçeneği kullanılırsa, yani iki bin yirmi bir yılından sonra gitmek isterlerse bin riyal dışındaki ücretin tamamı iade edilecek. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yapıldı açıklama. Aslında uzunca bir süredir, yani bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulan Suudi Arabistan Krallığı ilk kez bu yıl koronavirüs salgını nedeniyle hac ibadetinin iptal edildiğini duyurmuştu. Her yıl iki milyon hacı adayı kutsal topraklara gidiyordu. Bu yılda seksen üç bin dört yüz otuz Türk vatandaşı kutsal topraklara gidip hac vazifesini yerine getirecekti. Ancak salgın nedeniyle iptal edilmişti. Tüm hakları saklı kalacağını ifade etmişti Diyanet İşleri Başkanlığı. Şimdi de erteleme ve vazgeçme tercihinde bulunabileceği açıklandı. Eğer ertelerse bin riyal dışındaki ücret iade edilecek. Vazgeçerse ücretin tamamı hacı adaylarına gönderilecek diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım.